Karabük'te minibüsün refüjdeki ağaca, reklam panosu ve aydınlatma direğine çarparak karşı şeride geçme anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, dün akşam saatlerinde Şirinevler Mahallesi Alparslan Caddesi'nde meydana geldi. Sürücüsünün ismi henüz öğrenilemeyen 78 AT 254 plakalı minibüs, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle refüjdeki aydınlatma direğine, ağaca ve reklam panosuna çarparak karşı şeride geçti. Şans eseri maddi hasarla atlatılan kaza, bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.